Yani bir öğrenci olarak spor yapabileceğimiz en iyi kurumlardan biri. Hem fiyatlı açısından hem tesislerin güzelliği açısından.
Yılbaşı itibariyle emeklilere ve altmış beş yaş üstüne günde bir T L kampanyasıyla kullanımı artırmak ve o yaş grubunun fiziksel aktivite katılımını arttırmak istemiştik. Şimdi sıra gençlerde.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan Spor İstanbul'da spor yapmak isteyen öğrencilere yüzde elli indirim yapıyor. Öğrenciler tesislerde fitness'tan yüzmeye kadar birçok hizmetten yarı yarıya ücretle faydalanabiliyor.
Üniversite öğrencilerinin fiyat açısından biliyorsunuz ki çok fazla açıkları oluyor. Bu yüzden burası hem fiyat açısından ve bu arada kolay erişebilirlik açısından daha kolay oluyor. Yani İstanbul çok büyük bir şehir. Her yerde İ B B'nin bir sürü tesisi var ve biz onlara kolayca ulaşım sağlayabiliyoruz.
Benim için birebir hocalarla konuşmak, birebir derslerini almak daha önemli. Bizle daha çok ilgileniyorlar burada kurumda. Fiyatlar da ortalamaya baktığımızdan gerçekten çok daha düşük ve öğrencilere yapılan indirimden dolayı çok mutluyum.
Gençlere yüzde elli indirimle yetmiş bir tesisimizde zaten çok uygun fiyat tarifeleriyle çalıştığımız tüm branşlarda gördükleri tarifenin yüzde ellisini ödeyerek kano, kürek dahil olmak üzere yüzme, fitness, diğer tüm branşlarda yüzde elli indirimle kullanabiliyor olacaklar.
Ben fitness'la ilgileniyorum. Spor İstanbul tesisi evime yakın bulduğum için buraya geldim. Kampanya yapıyorlardı, yüzde elli indirim. Her açıdan temiz olması benim hoşuma gitti. Gerek soyunma odası olsun, gerek spor salonu olsun.
Ne yapmaları gerekiyor? Spor İstanbul'a üye değillerse henüz üye oldukları takdirde zaten indirimleri tanımlanıyor olacak. Sistemimiz Yükseköğrenim Kurumu ve Milli Eğitim Bakanlığı sistemiyle ortak çalışıyor. T C numaralarını yazdıkları takdirde zaten biz onları tanımış, indirimlerini vermiş, istedikleri tesiste onları spor yaptırmak üzere bekliyor olacağız.
Diğer e, özel spor salonları olsun, diğer branşlarda eğitim almak olsun çok masraflı ve zor olabiliyor. Ama belediyenin bu imkanlarından yararlanmak öğrenci olarak çok avantajlı oluyor. Biz de kullanmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.